Öncelikle Medya Günleri etkinliğimizi nasıl buldunuz?
Fantastik, güzel, süper. Ee, inanılmaz bir işi topladılar öğrenciler. İnanılmaz insanlar çağırdılar. O kadar çağırdı. Dört günde çok yoğun bir program. Ya dört günde öğleden sonra o kadar konuşmacılar var. Mükemmel bence ya.
Bildiğimiz üzere bu sene Bilkent Üniversitesi'ne geçiş yaptınız. Ee, bu değişikliğin e, artıları ve eksilerini öğrenebilir miyiz? Önceden bizim okulumuzdaydınız.
Şöyle söylemek lazım. Ben doksan sekizde Türkiye, Türkiye'ye geldim ve Bilkent'e başladım ben. Bilkent'te ilk o bölümü, şimdi geri döndüğüm bölümü kurdum arkadaşlar beraber. on iki sene oradaydım, bölüm başkanıydım falan da. Burada geldim. Burada bir bölümü Nezih Hoca beraber kurduk. Ondan sonra Bilkent'te hala benim ya ev gibi, kalp gibi orada kaldı bir taraftan. Şimdi tabii ya orada da özledim bazen de. Onun için dedim. Şimdi döndüm falan ama burada da özlüyorum. Aynı zamanda iki üniversitede tam olmuyor aynı tarafta. O zaman Bilkent'e gittim. Um, artık eksik de şimdi de bilmiyorum. Değişik, farklı bir üniversitede, farklı öğrenciler. Program biraz farklı. Bana bazı şeyler kendini konu araştırmada daha yakın. Sinema, yeni medya daha yakın falan da. Burada tabii, tabii ki yaşam kaliteli um, farklı. Ankara bazen herkese şey daha kriz oluyor. İzmir daha güneşli falan ama Ankara çok yakın arkadaşlar var ve bizim aile orada. Onun için tabii ki Ankara'dan her zamandan kalp biraz Ankara'da. Kusura bakma ismi böyle ama benim onun için kalp Bilkent ve kalp Ankara'da, aile arkadaşlar oradan da topladım biraz.
Akademik çalışmalarınızdan da biraz bahseder misiniz?
Akademik çalışmanın şöyle bir durumu var. Ben tam bir akademisyen değilim ama tam da um, yirmi seneden fazla ders de veriyorum. Onun için akademide ders veriyorum ama şeyle ünvanlara falan da öyle akademik kariyer yapmadım. Um, sanat okulu bitirdim, film okulu bitirdim Münih'te. Belki seksen altıda doksan arası o da o zamanlar benim öğrenci zamanında dünyanın en iyi okullarından birisi ama en soğuk okullarından birisi aynı zamanda. Ve biz tabii ki amaç şöyle, hadi büyük bir film yapmak, Oscar kazanmak. Ondan sonra mezun olduğun zamandan şey öğreniyorsun, olmayacak Oscar falan da o kadar kolay gelmiyor. Ben ortada kurgucu oldum ya. Ve kurgu yaptım. Kaç tane büyük filme kurgu yaptım, kaç tane başka şeyler yaptım. Ve hep şöyle olmuş. O zamandan okul beni soruyor, sen eğitebilir misin kurgu? Tabii ki yapabilirim falan. Başka birisi eğiteyim. O zaman Avrupa'da kaç yüz tane öğrenciyle kurgu eğitim falan da ya da film yapmak. Ve bunun hayat öyle olmuş.
Ama bunun devamı devam filmle yapıyorum. Hala devam kısa filmi, belgeseller yapıyorum. Ve yazıyorum. Ve en son dört beş sene ya daha fazla e, videosunu yazıyorum. Çünkü video ve internet. Ve o gelecek sene iki bin on dört Nisan inşallah şöyle gözüküyor. E, Almanya'da bir İngilizce kitap çıkacak. Onun üstüne tekrar videosunu herkes okusun. Çok önemli bir kitap.
Türkiye'de yayınlanacak mı bu kitap?
O kitap İngilizce kütüphanede gelecek. Ama Türkçe iki bin on beşte şey yapacağız. Bir no, inşallah İstanbul'da bir e, yayın evinde bir komple bir, bir yasa olaraktan bir ya, yasalar toplama bir kitap çıkıyor. iki bin on beş Kasım Aralık inşallah.
Sinema sektöründe de aktifsiniz. Ee, bu aktiflik peki akademik çalışmalarınızı etkiliyor mu?
Etkiliyor.
Ne yönde etkiliyor?
Ya şimdi böyle son sene bakıyorsunuz dünya şöyle bir kar ya akademisyensin ya da sinemacısın ya da para kazanıyorsun. Um, iki tarafta çok iyi para kazanamıyorsun ama um, hep öyle şey. Akademisyen oluyorsa o zaman bir akademis, akademisyen formasyonu yapmak zorundasın. O zamandan okula kalacaksın, yüksek lisans yapıyorsun, um, doktora yapıyorsun, yayına yapıyorsun falan. Onun zaman ayırmak zorundasın ve tam böyle bir yol çiziyorsun. Sinema sektörü kalıyorsun, o zaman hep koşuyorsun, filme yapıyorsun, başka filmler yapıyorsun falan da. Şimdi ikisi beraber yapmaktan um, aile hayatta biraz zor olacak. Çünkü tatil zamanında film çekmek çalışıyorsun. Ders zamanından ders vermek ve aynı zamanda yayın yapmak çalışıyorsun. Ve onun tam benim yayın ama benim filmle. Şimdi akademisyen olaraktan yayını makaleyle. Şimdi tamam makale yazayım ya da film yapayım. Bunu bir hep bir sorun var. Şimdi o zaman hadi tamam aşk olaraktan bir film yapacağım. Neyse bir, bir makale yazayım. Şimdi bu kitap, Almanya çıkan kitap da ben onlara kabul ettiler. Kitap basacaklar ama ben şey söylüyorum. Ya arkadaşlar ben onlarla bir film çekeceğim. O film ama çekemeyeceğim. Toplanacağım YouTube'dan başka şeyle. Ve bir belgesel essay film çekecek. Onun için birleşmekte çalışıyorum ben. Ama buna da akademisyen olaraktan bazı ülkeler, bazı bakanlar, bazı kurumlar sayamıyorlar. Onun içinden şimdi benim de bir doktor ünvanı yok. Şimdi doktor ünvanı varsa hadi tekrar makale yapmak zorundasın falan da. Çünkü sen de akademik olarak çalışıyorsun. Senin öyle öğrendin. Ya şimdi bu ekmek yapan da e, duvarla yapıyor. Böyle bir şey. Bilmiyorum, bir garip bir şey ama böyle ins ya ben şöyle düşünüyorum. Ben um, hiçbir zamandan tek bir yol gitmek istemedim hayatta.
Abi onun içinden hiç um, tamam ders vermek çok seviyorum. Çünkü öğrenciyle beraber bence dünyanın çok güzel bir şey. Derste gitmek, ya bazen seviyorsun, bazen nefret alıyorsun, bazen kötü oluyor, bazen iyi oluyor. Öğrenci taraftan aynısı ama hep bir genç diyalogtasın. Hep bir yeni bir şey üretebiliyorsun ve yeni bir şey tanıyorsun. Sizi tanıştım ben şimdi. Um, başka insanla tanışıyorsun. Onun içinden biraz da kendini um, genç kalacaksın. Kalıyorsun biraz. Um, film yapmak öbür tarafta çok daha şey, sen kendine bir ürün yapıyorsun. Bunun en sona bir ürün çıktı ve o elinde. Ya iyi oldu, kötü oldu. Şimdi bazı filmler, ya bazı filmler hala bu, bugün soruyorsan çok kötüler ya. Kötü filmler yaptım. Yok, kendinin filmler. Evet söylüyorsun. Allah Allah. Her şeyde bazı film kendinin yaptığın işler çok kötü oluyor. Öyle düşünüyorum ya.
Beğenmediğiniz, kendi yaptıklarınız oluyor.
Beğenmedim. Sonradan beğenmedin işte öyle bir şeyde. Aa, <laughs> neyse ondan sonra bazı filmler çok beğendim ama insanlar o kadar beğenmedim falan öyle bir şey oluyor. Aa, her zaman hikaye var. Her zaman bir yaşam var ve hep seninle beraber geliyor. Onun böyle çok değişik bir şey ya. Öyle bir şey. Ya ben şimdi kendimi bir sanatçı olaraktan göremiyorum ama öbür tarafta bir akademisyen de tam göremiyorum. O da bir bir hoca da olarak göremiyorum. Onun için bazen öğrenciler şey söylüyor. Yani şimdi bana hoca söylemeyin. Hoca söylüyorsa o zaman hocayım. Ne yapayım? Korkuyorum ben kendime. Bana Andreas söyle, daha memnundayım. Çünkü o zaman biz aynı zamanda öyle konuşabiliriz. Ben şöyle Dilara, Andreas öyle şey, daha rahat um, biz halledebiliriz. Ve film de öyle bir şeydi. Filminden o kadar insanla beraber çalışıyorsun. Yakın çalışıyorsun ve çok yakın bağlantılar yapıyorsun. Onlar zor ama aynı zamanda çok güzel bir şey.
Çok teşekkür ederiz.
You're welcome.